Enişte çukur var enişte, sağ yap.
Murat, çukuru görüyorum baba, dur.
Bak enişte, çukura vurdu.
Görüyorum de ya. Allah için.
Çukura vurdu enişte, sağ yap.
Ya tamam görüyorum kardeşim. Çukuru da görüyorum, yolu da görüyorum. Tamam ya.
Enişte çukura vurursa bak bak çukur var enişte bak.
Murat'cığım çukuru görüyorum gözüm. Çukuru da görüyorum, yolu da görüyorum.
Bak bak çukura vurdu
Ya kurban olayım Allah'a ya. Çukurdur işte, yol orada.
Enişte sağ yap, sağ yap. Bak al çukura vurdu.
Ya Murat'cığım, babam, gözüm, Allah için. Tamam mı? Gel.
Enişte sağ yap.
Aa, sağ yaptım.
Enişte ne oldu?
Aa, gel Murat, gel. Gel gel, arabayı sen kullan.
Enişte ne oldu?
Gel sen kullan gel.
Ben kullanmayı bilmiyorum ki.
E, kuru kullanmayı bilmiyorsan sen Allah için karışma ya.
E enişte ben
Gideceğimiz yere ulaşak bari ya.
Kullanmayı bilseydim sana demezdim.
Bana demezdin nedir ya? Kullanmayı bilmiyorsan benim işime karışma o zaman.
Kullanmayı bilseydim şimdi direksiyonda olurdu.
Murat Allah için kurbanı olayım. Git de böyle arkaya yaslan. A, gideceğimiz yere selametle gidelim.
Tamam,
Tamam baba. Hadi git. Tamam. A, ben yola çıkacağım, bak sesi çıkarma.
Tamam.
Tamam baba.
Enişte sağ yap.
Bak ya Allah için git geri ya.
Enişte sağ yap.